Mevsimlerin yaratılışında bir anlam var. Mevsimler bir besinin belirli aralıklarla tüketilmiş olmasını sağlar. Her besinin içerisinde vücutta anlamlı bir toksin birikimi oluşur. Mevsim geçişleri sayesinde o besini bir süreliğine tüketmezsiniz ve toksinin birikimini de engellemiş olursunuz. Öyleyse bizler gerek besin takviyesi olsun, gerek gıda olsun, gerek ilaç olsun, bunların bir miktar atık ve toksin bıraktığını pekala iyi biliyorsak sürekli her gün kullanmış olduğumuz bir gıdanın, besin takviyesinin etkisinin azaldığını artık çok iyi biliyoruz. Zararının da olabileceğini bilmiş olmanızı istiyorum. Sizler takviye ve besinlerinizi aralıklı ve zamanlara bölerek tüketmelisiniz. Böylelikle daha faydalı ve daha az zararlı.